Merhaba sevgili öğrenciler. Sözcük türlerinin devamından devam ediyoruz. Şimdi sırada sıfatlar yani ön ad var. İsimleri çeşitli yönden niteleyen ve belirten sözcüklere biz sıfat diyoruz. Sıfatla ilgili bilmemiz gereken belli başlı birkaç özellikler var. Sıfatın oluşabilmesi için önünde mutlaka ismin olması gerekir. Yani sıfat artı isim şeklinde karşımıza çıkar. Yine sıfatlar çekim eki almazlar, yapım eki alabilirler. Ve kendi içerisinde ikiye ayrılır. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları olmak üzere. Niteleme sıfatlarını dile getirecek olursak, isimlerin rengi, şekli ve durumları hakkında bilgi veren sıfatlardır. Anahtar soru sözcüğümüz ise nasıl? 3 özelliği de nasıl sorusu sorarak renk, şekil ve durum olarak bulabiliriz. Örnek verecek olursak yeşil ev burada renk olarak karşımıza çıkıyor. Yuvarlak masa dediğimizde şekil olarak, yeni elbise dediğimizde ise de durum olarak ne yapmış oldu? Nitelemiş oldu. Yine sıfatla ilgili bilmemiz gereken özellikle niteleme sıfatları içerisinde karşımıza çıkıyor. Bir sözcük birden fazla sıfat tarafından nitelenirse, ki bu sözcük elbette ki isim olmak zorunda, biz buna kurallı bileşik sıfat diyoruz. Bunun da örneğini verecek olursak tehlikeli, heyecanlı ve güzel oyun dediğimizde görüldüğü üzere oyun sözcüğünü güzel, heyecanlı ve tehlikeli sözcüklerin nitelediğini görmekteyiz. Bir diğer <clears throat> maddemiz ise belirtme sıfatları. Bu da kendi içerisinde dörde ayrılıyor. Bunlardan birincisi sayı sıfatları. İsimlerin sayısı, sırası ve oranı hakkında bilgi veren sıfatlardır. Bu da kendi içerisinde dört gruba ayrılıyor. Tabi ÖSYM bize burada bu şekilde detaylı soru sormuyor. Fakat sayı sıfatları şeklinde soru geliyor. İçerisinde dört gruptan herhangi birini bize sorabiliyor. İkinci katta oturuyor dediğimizde burada sayı sıfatını görmekteyiz. İşaret sıfatı ikinci bir maddemiz. İsimleri işaret yoluyla belirten sıfatlardır. Bu, şu, o, öteki, beriki, hangi gibi sorularla cevap alınıyorsa biz buna sıfat. Eğer alınmıyorsa zamir diyoruz. Bu adam benim babam dediğimizde hangi adam sorusu sorduğumuzda ya da şu adam bu adam diye isme gelip belirttiğinden dolayı biz buna işaret sıfatı diyoruz.
Üçüncü olarak belgisiz sıfatları görüyoruz. İsimleri yine kesinlik ifade etmeden belli belirsiz belirten sıfatlardır. Bunlar çekim eki almaz demiştik. Bir önceki zamir konusunda dile getirmiştik. Bunların eksiz halleri belgisiz sıfattır. Kimi, bazı, birçok, birkaç, fazla, her, bir gibi sözcükler belgisiz sıfat olarak karşımıza çıkar. Buna bir örnek verecek olursak birçok seneler geçti dediğimizde birçok seneler isme gelmiştir. O birçoktaki sene neler, nedir tam olarak ifade etmediğinden biz buna belgisiz sıfat diyoruz. Dördüncü madde olarak soru sıfatı. İsimlerin özelliklerini soran sıfatlardır. Anahtar kelime özellikle kaç ve hangi kelimesidir. Bunun yanı sıra kaçıncı, kaçar, ne, nasıl soru sözcükleri de karşımıza çıkar. Örnek olarak hangi öğrenciyle görüştünüz dediğimizde isme hangi sözcüğü geldiğinden dolayı burada biz soru sıfatı diyoruz. Bunun içerisinde bir de karşımıza adlaşmış sıfat çıkar. Tabi biz ne demiştik dersimizin başında? Muhakkak sıfatlar bir isme ya nitelenir ya da belirtilir demiştik. İşte o isim düşüme uğrar ve sıfat ortada tek başına kalır. Biz buna adlaşmış sıfat diyoruz. Örnek olarak sınıftakiler ders dinliyor dediğimizde sınıftakilerde kastımız sınıftaki öğrencilerdir. İşte burada öğrenciler sözcüğü cümlede olmadığından dolayı düşüme uğramıştır. Sınıftakiler dediğimiz sıfat tek başına kaldığı için biz bu cümledeki bu sözcüğe adlaşmış sıfat diyoruz. Bir diğer özellik ise sıfatlarla alakalı bilmemiz gereken pekiştirme sıfatlarıdır. Kısaca prasam şeklinde bir kodlama yapabiliriz. Bunun yanı sıra mi gibi kadar edatları ile de pekiştirme sıfatları yapılabilir. Bembeyaz dişler dediğimizde burada prasam eklerinden birini alarak pekiştirme sıfatı yapmıştır. Mı gibi kadar sözcükleri de dediğim gibi edatlarla da yapılabiliyor. Güzel mi? Güzel bir çocuk dediğimizde de buradaki çocuk sözcüğünü mı mi ekiyle, soru ekiyle, soru edatıyla pekiştirme sıfatı yapmış oluyoruz. Sıfatlarda küçültme eki bir diğer özellik bilmemiz gereken c, c, cik, cik, ımsı, ımtırak ekleriyle yapılır. Minicik elleri vardı, kırmızımsı bir ceket aldı, beyazımtırak dişler dediğimizde burada görüldüğü üzere sıfatlarda küçültme eki olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar.